Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bir logaritma sorusuyla karşı karşıyayız. Sorumda logaritma x tabanında 2x artı 15 eksi 2 eşittir 0 olduğuna göre x kaçtır diye sormuş. İfademi yazdığımda logaritma x tabanında 2x artı 15 eksi 2 eşittir 0. Bu durumlarda ilk olarak sabit sayımı karşıya atarım. Attığımda logaritma x tabanında 2x artı 15 eşittir 2 olacaktır. Logaritmadan kurtulmak istediğimden dolayı x'i karşıya atıyorum. Ve bu sayede 2x artı 15 eşittir x kareyi elde ediyorum. 15'i ve 2x'i karşıya attığımda x kare eksi 2x eksi 15 geleceğini de görüyorum. Buradan kökleri ayırdığımda x x 5'e 3 eksi 2x olduğundan dolayı 5'e eksi 3'e artı veriyorum. X eksi 5 eşittir 0, x artı 3 eşittir 0. Buradan eksi 5'i karşıya attığımda x'im 5, 3'ü karşıya attığımda x'im eksi 3 gelir. Fakat logaritma x tabanında dediğinden dolayı tabanıma negatif bir sayı yazamayacağımdan dolayı x'imin 5 olduğunu buluyorum. Çözülmedik soru bırakmayacağız. Teşekkür ederim.